Merhaba.
Evet Yeşim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın abi?
Süper, harikayız. Sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Şimdi altyapı skecim var.
Evet.
Hadi bakalım.
Skecimiz bir baba ve oğul aynı şirkette çalışıyor. Ve o gün müdür işten çıkıyor. Bununla ilgili bakalım neler olacak.
Süper.
Böyle.
Bitti mi? Bu kadar mı?
<laughs> Bu kadar. Daha fazla anlatmayayım.
Ya sen bir şey anlat ama. Senin hiç bir müdürle, bir çalıştığın yerde müdürle bir ilişkin, bir şey anlat sunuma çıktıysa.
Ya şöyle aslında benim iş yerinde bir müdürle bir şeyim olmadı ama okulda olmuştu.
Ne olmuştu?
Bir gün arama olmuştu. Telefonları kaptırmıştık biz de. Sonra müdürün yanına gittik. İşte hocam ne olur verin telefonları falan dedik. Şey dedi, annen veya baban gelecek yoksa veremem dedi.
Evet.
Benim de <laughs> annem babamı arayamazdım. Çünkü telefonu götürdüğümü bilmiyorlar.
Ha.
Sonra arkadaşımla böyle çıktık ne yapalım acaba falan diye. Böyle parka doğru yürüdük. Okulun karşısında bir park vardı. Sonra dedim yapacak bir şey yok. Bir teyze gördüm. Gittim yanına şey dedim. Benim annem olur musunuz dedim.
Nasıl yani? Normal parktaki bir kadına.
Evet. Benim annem olur musunuz dedim. Telefonumu okulda müdür aldı da sadece annen gelirse veririm dedim. O da böyleydi zaten. Bana bakkaldan cips, çikolata bir şeyler alırsan olurum dedi.
Ne diyorsun ya?
Böyle yani herhalde muhtemelen canı abur cubur çekmiş. Ben bu teklifi...
Bu gerçek mi yani? Böyle bir kadın var ha?
Evet evet gerçek.
Daha önce de anne olmuş belli ki başkasının yani bir tecrübedir.
<laughs> Muhtemelen kendi kızı da aynı okulda benle.
Öyle yaptı.
Çünkü okula gittiğimizde bir anda role girdi. Acayip şey oldu falan. Annem gibi girdi yukarı çıktı bir hışımla. <laughs> Tabii.
Hadi be.
Sonra şey dedi işte benim kızım da burada okuyor işte. Gençler işte yaparlar falan diye acayip ikna edici <laughs> konuşuyor zaten.
Çok iyiymiş. Aldı telefonu.
Aldı telefonu. Sonra çıktık. Bir güzel beni bakkala <laughs> götürdü. Hiç şey de demedi. Öğrencim kız belki parası yoktur da demedi. Cips aldı, dondurma aldı, çikolata aldı.
Ama işte o performansa istemiş. Ama o telefonu kurtarmış oldu.
Evet istedi.
Güzel bir anekdottu Yeşim.
O zaman ben skeci sunayım.
Buyur.
Makam ve oğlum geliyor. Cenan ve Ozan yazdı. İyi seyirler.
Ya insan arabayı daha güzel kullanabilir ya. Daha güzel kullanabilir oğlum ya.
Baba o zaman direksiyona sen geç, sen sür arabayı.
Yok böyle şoförüm varmış gibi oluyor. İyi hissediyorum.
Bir dakika ya. Senin kapın da bozuk değil değil mi? Ha? Ben açayım diye numara yapıyorsun değil mi?
Ne var? İnsan bazen kendini özel hissetmek istiyor yani. Bunda bir şey yok.
Baba geçer misin ya?
Ya bir baba ol bıkmadınız birbirinizi yemekten siz de ya.
Vallahi kusura bakmayın müdürüm. Birazcık şey yapıyordum da çocuğa. Trafik vardı ondan geç kaldık. Kusura bakmayın.
Bana ne canım?
Hay siz kızıyorsunuz ya böyle şeylere ondan diye.
Artık yeni müdürünüz düşünsün.
Nasıl?
Nasıl?
Ben bugün emekli oluyorum oğlum.
Aa, tebrikler.
Oo, hayırlı olsun ya vallahi çok hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Vallahi teşekkür ederim. Artık İç Anadolu'ya yerleşeceğim. Kendime küçük bir kıraathane açacağım. Ver elini buradan Niğde'ye.
Ha, Niğdeli misiniz?
Yok, Bodrumluyum ben.
Genelde sizin oralara giderler ama emeklilikte.
Ya Ergüncüğüm, bizim oralarda hayat yok. Ben şimdi gideceğim Niğde'ye. Bir tane apartman dairesi tutacağım kendime. Balkonda da hormonlu meyvemi sebzemi yetiştireceğim.
Oh.
Oh, emekliliğin tadını
Mis.
Oh.
çıkaracağım.
Mis.
Ne kadar güzel. Bu ne vizyonsuz bir emeklilik planı ya.
Ne diyorsun adam?
Ne bileyim oğlum.
Adamın yanımızda deme baba böyle Allah Allah.
Tamam ya sen de. <laughs> Sağlık.
Necati Beyciğim ne yaptınız? Toparlanabildiniz mi?
Toparlandım Ahu Hanımcığım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Patronumuz Basri Bey sizin için bir veda konuşması hazırladı.
Basri. Basri. Önün oğlum sen niye ceket giymiyorsun ya?
Niye arada ben aldım çıktım. Tamam.
Güle güle.
Alkış!
Abi.
Bravo. Çok özverili bir konuşma ya.
<laughs> Baba ne abi?
Bu kadar mı ya?
Kısa ve öz konuşmayı severim.
O zaman müdürüm izin verirseniz ben de birkaç kelime etmek isterim.
Tabii buyurun.
Bunca yıllık çalışma hayatımda daima yanımda olan siz kıymetli iş arkadaşlarım ve değerli patronum ve şirketimizin
Kısa olsun.
içine sıçayım.
Aman.
Alkış.
Bravo.
Baba ne yapıyorsun adam gibi?
Bekle beni Niğde, geliyor.
Hala Niğde diyor, yazık lan.
Duygulandım.
Kendinizi bu kadar üzmeyin. Çok yıpratıyorsunuz.
Vay be. Baba gördün mü 2 dakikada ne yaşandı dükkanda?
Gördüm oğlum, gördüm. İş hayatı işte, alış.
Vay be. Baba. <clears throat> Düşündüm de. Ya acaba yeni müdür kim olacak ya?
Bilmem.
Acaba şirket içinden birini mi seçecekler?
Belki.
Yani bence dışarıdan birini alırlar.
Evet. Ben neden aklına gelmiyorum?
Ya hadi lan oradan.
Ne biçim konuşuyorsun lan babanla?
Baba pardon, özür dilerim.
Terbiyesiz.
Özür dilerim.
Nasıl laflar? Oğlum benden iyisini mi bulacaklar bu şirkete?
Ya bu böyle diyorum da yani daha tecrübeli mi acaba birini hani bulurlar diye ben öyle şey yaptım.
Ya tamam kusura bakma Mete oğlum. Sana yüklendik bir anda da. <clears throat> Bak oğlum. Aklında hep bulunsun bu. Mevki, makam, ne bileyim koltuk. Bunlar gelip geçici. Bak baba nasihatı. Bu hayatta önemli olan şey ne biliyor musun oğlum? Emek.
Gerçek alın teri ve emek her şeyin üstündedir oğlum.
Aslan babam benim be.
Aslanım benim.
Doğru dedi.
Hanım.
Arkadaşlar, birazdan yeni müdür açıklanacak. Ergün Bey, benden duymuş olmayın ama çok sevineceksiniz.
Koydun mu lan? Koydun mu? Haçlı böyle müdür olur lan. Kurt gibi kalırsın işte. Benim hakkımdı zaten müdürlük. Aha! Anana haber verelim de kutlamalar başlasın.
Bu emek memek dedin. Ne diyorsun baba ya?
Ne biçim konuşuyorsun lan babama bak? Bundan sonra bana müdürüm diyeceksin. Ben sana oğlum diyorum, sen bana müdürüm diyeceksin. Tamam mı?
Sakin olalım, sakin ol. Basri Bey geliyor, Basri Bey geliyor.
Lan müdür uğraşmaz.
Evet, yeni müdürümüz açıklanıyor.
Mete Bey.
Koydun mu be? Öyle kalırsın işte. Öyle bakıyorsun. Ne bakıyorsun? Ha? Bakma benim yüzüme öyle.
Köpek! Ama <clears throat> saygılar. Ah hanım siz şey demiştiniz, çok sevineceksin falan demiştiniz.
Tabii ki sevinin, oğlunuz müdür oldu.
He. Tebrikler. Sağ ol.
Alkış.
Allah kahretsin, alkışa da alıştırdı bizi iyice.
Tamam baba, şey yapma çok o kadar ya.
Oğlum, hain herif.
Tansiyon mansiyon var sende. Geç şöyle yerine otur. Geç şöyle yerine otur bakayım. Ben de şöyle yerime oturayım bakayım. Otur orada. Yerine geç baba. Oy be. Ne güzelmiş lan. <laughs> Bakınca buradan da güneş.
Bravo Mete Bey. Alkışlıyorum. Alçaklardan yüksekleri alkışlıyorum Mete Bey. Vay.
Ne oluyor? Ne oluyor baba ya?
Vay be.
Ne, o ne demek ya?
Besle, büyüt, belli bir yaşa getir, koltuğunu elinden alırsın.
Baba ne alakası var? Demek ki ben de bir şey görmüşler, bir cevher görmüşler. Bu koltuğu bana layık görmüşler.
Ne görecekler lan? Ben tecrübeli adam, ne görecekler? Benim hakkımdı.
Ne tecrübesi var ya? Ben genç ve dinamik bir adam bir kere.
Tamam, ben de tecrübeliyim.
Ne? Ben yüksek lisans yaptım bir kere.
Ben de Hayat Üniversitesi'nden mezunum.
4 dil biliyorum ben.
Kuş dili biliyorum lan.
Baba.
Tamam, şansımı denedim, olabilir. Tamam.
Niye böyle yapıyorsun ya? Demek ki ben hak etmişim baba.
Tamam, sen hak ettin, evet, en çok sen hak ettin. En çok sen hak ettin, evet ya. He, al senin ayağın.
Tamam ya, bir dakika.
Hayır, hayır.
Tamam baba gel.
Hayır. Hayır, tenezzül etmiyorum.
Gel buraya gel. Tamam geç koltuğa geç.
Hayır, bir dakika. Hayır.
Hadi sen müdürsün tamam. Hadi geç tamam koltuğa geç.
Hayır, hayır ya ısrar etme ya.
Hadi sen müdürsün ya.
Allah Allah ya.
Tamam hadi. Al ben de senin yerine geçiyorum.
Ne yapmış lan? Hayır, ben istemiyorum ya. Ben... Oğlum tamam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bugün insan kaynaklarında işe başladım da.
Evet.
Müdür beyin imzalaması gerekiyormuş. Buyurun.
İmzalasın.
Aynen müdür bey, imzalarsanız.
He. Ha. Hanımefendi yalnız.
Yalnız benim birazcık acelem var. O yüzden birazcık çabuk olursak.
Tamam olalım da ben anladım ama benlik bir durum değil bu.
Çünkü başka evraklar da bekliyor. Yani daha işim var benim.
Ben müdür değilim.
Ne?
Evet.
Pardon da sen o zaman neden bana müdürlük taslıyorsun?
Ben müdürlük taslamadım.
Yo yo tasladın. Ben bakışlarından anlıyorum.
Hayır.
Bak ben salak değilim.
Hayır.
Tamam mı? Ben İkizler Burcu kadınıyım. Her şeyin farkındayım ben.
Bana ne ya? Tamam. Hayır öyle bir şey yapmadım ama.
Her yerde dönen şeyi biliyorum. Yo yo hissediyorum.
Tamam ama Allah Allah ben öyle bir şey...
Bakışlarından anlıyorum.
Tamam hanımefendi, sakin olur musunuz?
Hayır anlıyorum. Bir dakika kes. Sen bana nasıl baktın ben görebiliyorum, anladın mı?
Ben nasıl baktım ben ya?
Ben salak bir insan değilim. Söylüyorum İkizler Burcu'yum ben.
Tamam bana ne Allah Allah.
Tamam mı? Anlıyorum.
Evet.
Aynen öyle.
Hanımefendi yeni müdür benim.
Saygılarımla.
Kadın olmayan önünü iyilikledi. Tövbe estağfurullah.
Buyurun, buyurun müdür bey.
Tamam.
Şöyle bırakayım.
Siz de lütfen yerinize geçin Ergün Bey.
Allah'ım komşular. Ergün Bey olduk ha.
Bey, lütfen susar mısın ve yerine geçer misin?
Sustum. Konuşmuyorum artık. Ergün Bey. Vay.
Neyse şunları bir kontrol edeyim.
Bir de bana güvenin de mi yok? Sırık. Ne at imzan geç.
Ya bu nasıl bir konuşma şekli ya? Sen nasıl konuşuyorsun müdürüne? Alo. Ne oluyor? Ne bu saygısızlık?
Ama hayır.
Allah rızası için sizden rica ediyorum. Bakın böylelerine böyle prim vermeyin ne olur. Bak ben senin gibileri çok iyi tanırım. Anlıyor musun? Ben çok iyi bilirim senin gibileri. Senin gibileri ne derler biliyor musun? Yalaka derler.
Ana.
Aynen öyle. Sen yalakasın.
Ben.
Yalakasın sen. Yalakasın.
Hanımefendi, o benim babam.
Allah bağışlasın. Alayım müdürüm. Maşallah.
Ne oldu imza attım?
He?
İmza attım oraya. Helal olsun ya. Vay be süper. Bütün işi ben yapayım. Sen bir imza at. Yani müdür olmak böyle bir şey demek.
Ya baba ne alakası var?
Helal olsun.
Şu an nasıl geldin bu konuya ya? Adamlar... Bir dakika, bu şirkette benim bütün sorumluluk bende bir kere, tamam mı?
Bütün dönümleri kendimin
O ne kadar çirkinleşmek öyle. Çirkinleşme benim gözümün önünde.
Hemen şova geç.
Benim.
Ne o? Ben öyle mi yaptım?
Yakışıyor mu sana kaç yaşında adam?
Hemen şovdasın. Hemen şov must go on'sun sen.
Aman da aman benim kocam müdür mü olmuş? Hanimiş benim kocam? Hanimiş benim kocam? Hanimiş benim kocam? Hani?
İlk seneye de çıktın ya. <laughs> Pasta yaptırmışsın bir de.
Müdür oldum dedim, pasta getirdim. Kutlama yaparız.
Ya şimdi o tam olarak şey değil de yani.
Oğlum, sen niye babanın koltuğuna oturdun? 23 Nisan değil bugün.
Ya o tam öyle olmadı yani Nergis.
Ne oldu?
Ben bugün müdür olamadım.
Ha bugün müdür olamadın.
Yani olay tam öyle olmadı.
Nasıl oldu?
Ya ben müdür olamadım.
Ne oldu?
Göt oldum. Bunu mu söyletmek istiyorsun?
Tamam.
Olacağım diye bekledim, ya sana mesaj attım.
Ne oluyor ya?
Olmadı yine.
Tamam anne.
Olmadı.
Yeni müdür ben oldum.
Aa, ama oğlum baban dururken sana yakışır mı?
Aynısını ondan ölüyor. Aynısını ondan ölüyor.
Tamam, tamam gel.
Benim annem benim o geldi olur
Tamam, üzülme.
Ya anne bir şey de söyle ya.
oraya. Anam geldi dedi ki, müdür ol dedi, ona geldi olur oraya.
Ha, ha. Ne dedi?
Müdür ol dedi adam ona.
Ha.
Herkes alkışladı, ben de alkışladım ona.
Ha.
Geldi olur oraya.
Bir dakika, aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ya
Bak beni dinle bir, beni dinle.
bak ya.
Bak beni dinle. Bir gün sen yönet şirketi, bir gün sen yönet, kardeş kardeş yönetin. Nasıl ama?
Ne boktan bir fikir bu ya. Ben yöneteyim ne olur ki ya.
Ama bak beni dinle, sen de bizim evimizin reisisin.
Değil mi?
E tabii.
Ben aslında evde de müdür benim o zaman.
Tabii canım.
Evde de müdür benim lan. Benim lan müdür.
Ama anne niye öyle diyor ya?
Ya bana ya.
Anne ya.
Nergis Hanımcığım hoş geldiniz.
Aa, merhabalar.
Ergün Bey, hadi yine iyisiniz. Söyleyeceklerime çok sevineceksiniz.
Aha vazgeçti değil mi patron? Doğru yolu buldu sonunda.
Yok, şirketimizin oğlunuza sunduğu olanaklardan bahsedeceğim.
Süper.
Ha ikidir niye beni hevesli? Bana bak, ben oğluma sevinmiyorum artık. Anlıyor musun? Bana oğlum hakkında sevindirici haber verme. İstemiyorum ya.
Tamam, patronumuzun yeni kararlarını açıklıyorum. Mete Bey, ayda bir yurt dışı seyahatleriniz olacak.
Süper.
Aman boş ver, biz uçaktan korkuyoruz zaten.
Korkuyorum oğlum.
5 yıldızlı otellerde tatil.
Yes.
Aman boş ver, biz zaten yazlığa gideriz.
Son model şirket arabası.
Araba.
Aman boş ver, çok yakar o zaten.
Dubleks villa ve 20.000 dolar maaş.
Aman.
Oğlum!
Aman.
Annesinin kuzusu!
Aman boş ver ya. Aman boş.
Direği!
Canım anam.
Aman.
Direk bu, evimin direği.
Sağ ol anneciğim.
Nedir lan? Sen eyyamcı bir kadın çıktın ya. Hemen sattın ya.
Hayır, hayır ama ben evimin ekonomisini düşünmek zorundayım her gün.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Sağ ol.
Alkış.
Bravo. Allah kahretsin alkış alkış sürekli.
Babacığım merhabalar, merhaba. Çok tebrik ederim.
Sağ ol canım.
Müdür olmuşsun canım babam.
Sen nereden çıktın?
Ben haber verdim.
Evet.
Sen iyi bok yedin. Niye haber verin ki?
Aa boş.
Oldu, hadi görüşürüz. İyi günler size.
Kızım bana bak, bana bak. Nereye gidiyorsun kız sen?
Ne var? Anne, aşağıda bekliyor Hakan. Tamam mı? Onunla şey yapacağız.
E tamam o da gelsin, o da gelsin.
Saçmalama, ne biçim konuşuyorsun? Babam Hakan öğrenirse vurur beni.
Şş, sakin ol kızım. Babam müdür olmamış zaten. Abi müdür olmuş. Koş çağır.
Ne diyorsun ya, cidden mi?
Çağır çağır gelsin Mete'yle tanışsın.
Hakan, aşkım! Aşkım!
Aşkım mı? Hakan kim?
Simge'nin sevgilisi ya.
Ne öyle desenize ya, Allah kahretsin ya. Simge'nin sevgilisi ya. Ne kadar kolay söylüyorsunuz.
Evet.
Simge'nin sevgilisi ya.
Evet.
Haydi hep beraber. Simge'nin
Simge'nin
Yeni
sevgilisi ya.
sevgilisi.
sevgilisi.
Bir daha. Simge'nin sevgilisi, Simge'nin bok sevgilisi.
Simge'nin sevgilisi. Aa.
Köpek.
Ergün Bey!
Efendim.
Ergün Bey, çabuk yerinize.
Gel.
Saygılar müdürüm.
Ya gel, bir şey olmayacak, merak etme, gel.
Gel yavrum gel.
Tanıştırayım annem Nergis, Hakan, sevgilim.
Merhaba.
Sevgilim Hakan.
Memnun oldum efendim.
Gel aşkım gel. Abim Mete müdür oldu, görüyorsun bu da masası.
Öpeyim babacığım.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Babacım ne lan? Ben de buradayım.
Ha şuradaki de babam.
Memnun oldum, memnun oldum. Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınız Simge'yi kendime istiyorum.
Öztan ben buradayken.
Ergün Bey, ikidir uyarıyorum sizi. Çabuk yerinize geçer misin?
Emredersiniz müdürüm.
Tamam vazgeçtim.
Allah'ın cezası. Sen bak aklım hep gidiyor ama işte.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam orada durabilirsiniz. <clears throat> Söyle bakalım delikanlı. Birikmişin var mı?
Yani.
İleride biriktirirsin. İşin gücün var mı?
Yani.
İleride yaparsın. Peki kızımızı seviyor musun?
Yani.
İleride seversin. Peki verdim gitti be.
Oo, ne o lan? Neyi verdin gitti ya? Ben buradayken nasıl veriyorsun lan sen kızı? Nasıl veriyorsun kızı?
Ergün, Ergün sakin ol, sana zam yapar.
Zam mı yapar? Var mı öyle bir şeyle? Ne diyorsun Allah aşkına ya? Kafam bulandırıyorsun ya. Değil mi? Kızım yok öyle bir şey.
Hayır baba ne demek yok? Abim verdi beni ya. Öyle bir şey olamaz. Evet abim verdi beni.
Allah Allah.
Evet verdim gitti dedim Ergün Bey.
Enişte!
Sana.
Eniştem! Eniştelerin şahı! Bir numaralı eniştem. Müdür olmuşsun.
Buna da rezil olacağız ya, o kötü ya. O kötü. Kayınçoya rezil olmak en kötüsü ya.
Enişte!
Benim.
Bir koyun tüyosu aldım. Bir koyuyorsun on alıyorsun. Bir koyuyorsun on alıyorsun. Sen şimdi bana bir sakal atsan var ya, her şey on numara olur enişte.
Niye gülüyorsun? He? Ben müdür olmadım. Tamam mı Fevzi? Ben olmadım, o oldu. Aa git onunla konuş. Aa bununla uğraş.
Fark etmez enişte. Yeğenim! Bir numaralı yeğenim.
Evet.
Yeğenim. Bir koyun tüyosu aldım. Bir koyuyorsun on alıyorsun. Bir koyuyorsun on alıyorsun. Sen şimdi dayına bir sakal atsan var ya, her şey on numara olur.
Dayı ne alakası var şimdi? Öyle yok, öyle sakallık bir şey yok.
Ya dayını mı kıracaksın, altı üstü bir sakal atacaksın ya.
Dayı ne bileyim ben anlamam öyle şeyler.
Ya nasıl anlamam ya?
Mutfak dolaplarını yenilememiz lazım.
Anne yenileriz de sırası mı şimdi? Ne yapayım?
Bu arada abicim bizim de düğün işlerini konuşmamız lazım biliyorsun.
Düğün işleri ne alaka şimdi hemen girdik konuya bir anda.
Bu arada benim evim yok da 2-3 ay sizde kalsam olur mu?
Sen ne alakalı?
Ne bileyim araya kaynatayım dedim olmadı.
Kaynamayın araya falan ben...
Ya şimdi yeğenim bak koyun diyorum. Bir koyuyorsun.
Bir
koyuyorsun.
Ya bir dakika ya.
3 ay kalsın.
Şuraya bir el atsan acaba. Baba.
Ben konuşmuyorum.
Ya baba yapma şu kaostan kurtar beni ya.
Ay ben konuşmuyorum.
Ya baba lütfen tamam. Özür dilerim tamam hadi yardım et şuraya. Bak.
Özür mü? Ne oldu Mete Bey? Hı? Aile yönetmek, şirket yönetmeye benzemiyormuş değil mi?
Evet benzemiyormuş baba.
Elime atayım.
Bir kurtar kurban olayım. Kaos var şu an şurada.
Hanım! Hani o mutfak dolapları var ya.
Evet.
Onları seneye alıyoruz. Alana kadar da ben hepsini tamir ediyorum.
Aslan hocam benim.
Ne demek? Gel buraya. Evet kızım, madem birbirinizi seviyorsunuz... Seneye değil. Seneye çok geç oldu.
Evet.
Altı da değil lan. 3 ay sonra söz kesiyorum size. Verdim gitti. Canım benim, gel aslanım benim. Heh, aferin kızım.
Öpeyim baba.
Siktir lan. Ne öpeyim seni? Araya kaynıyorsun.
Enişte ben...
Oğlum sen aileden bile değilsin Fevzi ya. Sen yoksun ya.
Nasıl değilim enişte, nasıl değilim ya? Nasıl değilim ya?
Baba.
Tamam efendim canım.
Ben?
Sen yani sen de artık villandan arada bizi ziyarete gelirsin müdürüm. Ne yapalım?
Yok villa milla yok baba.
Nasıl yok?
Yok villa milla yok. Yani o maaşlar falan yok onların hiçbiri.
Nasıl yok lan? Ne demek yok oğlum?
Yok.
Arkadaşlar, Basri Bey bir şey açıklayacak.
Şaka!
Şaka.
Alkış!
Nasıl yedin ama? Nasıl yedin ama?
Nasıl şaka lan?
Şaka.
Müdür olmadı mı bu?
Yok canım ya müdür oldu tabii ki ama nerede o villalar? Nerede yani bizde öyle bir para var mı Allah aşkına? Sadece ek mesaiye gelecek.
İyi, iyi gelsin gitsin. Hepsi yalan. Siz neden bunlar?
Şakaydı onlar. Annemlere de ben haber verdim.
Tabii.
Sen mi?
Evet ben önce şaka yaptık.
Dümen yani.
Evet, evet.
Damat da ama damat da yalan. Ulan sen var ya nereden buldun bunu arkadaşın mı?
Bir şey diyeceğim, o gerçek.
Evet. Şakanın arasında itelediniz bana.
İteledik, evet.
Güzel, tebrik ederim. Akıllıca. Vay be. Demek hepsi şakaydı ha.
Evet.
Evet. Baba.
Efendim canım.
Ben senden daha fazla kazansam da, senden daha iyi bir mevkiye gelsem de, başım ne zaman sıkışsa ben hep sana geleceğim. Sen bizim evimizin direğisin baba.
Ben zaten bu çocuğa hep dedim ki, müdür olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. Abi bir dakika. Ama adam da olmuş ya. Alkış şaka yaptım lan ben de. Yani bir şakayla süsleyeyim diye şey yaptım ya.
Sağ ol baba.
Yeğenim, patron bu mu?
Evet.
Patron, bir koyun tüyosu aldım. Bir koyuyorsun on alıyorsun. Bir koyuyorsun on alıyorsun. Sen şimdi bana bir sakal atsan var ya acayip iyiyiz ha.
Basri Bey buna cevap verecek.
Ha.
Siktir git.
Ama
Aha ama yani
Alkış!
Ay ama bu kadar terbiyesizlik olur.
alkış. Bravo. Enişte sen niye alkışlıyorsun?
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler.
Evet, zile gidemedi ama konu çok güzeldi. Yani bir Cenan'la Ozan birlikte yazmış. Kimin fikriydi bu? Cenan senin mi? Ozan'ın mı?
Konuşurken çıktı abi ya aslında.
Şey yani baba oğlun aynı şirkette çalışması güzel. Gittiği yer güzel. Yani güzel bir hikaye aslında.
Ya abi son dakika skeçlerimizden biri işte.
He.
Hani son anda.
Bu böyle eski bir fikir miydi? Var mıydı bu?
Eski bir fikirdi.
Bunda demlenmiş bir tat var biliyor musun?
Yazmıştık daha önce.
Ulan dur, kızı gelsin, anneyi sok falan gibi böyle her hafta bir yeni bir fikri bulunmuş gibi bir skeç.
Evet abi. Yani daha önce yazmıştık. Sonra bir anda devreye sokalım dedik. Çünkü
Çok güzel. Bu tipleme hocam çok güzeldi ya, böyle tek şat konuşması bence çok iyi fikir.
Nasıl olsun abi?
Bu bir yerden esinlendiniz mi?
Yo, arkadaşlar yazmış. Biz de bu şekilde icrasını gösterdik abi.
Oynadık. Çok güzel hareketler alkışlarınıza devam ediyor.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.